Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber 2023 yılında çıkmış olan bursluluk sorularının çözümlerini yapacağız. İlk sorumuza başlayalım. İşlem önceliği sorusu. Sıralamamız üzüm pekmezi çok tatlıdır şeklindeydi. Önce üslü ifadelerin değerlerini bulalım. 3'ün karesi var, 2'nin küpü var. 3'ün karesi 9, 2'nin küpü 8. Kalan işlemlerle hiçbir şey yapmadığım için onları aynı şekilde yazıyorum. Artı bölü 2. Şimdi bundan sonra parantezli işlemleri önce yapacağım. Üslüler bitti. Parantezi yapalım. 4 artı 5 işleminin sonucu 9. Başka parantez yok. Kalan işlemleri yazdım. Daha sonra çarpma ve bölmeyi yapmamız lazım arkadaşlar. Çarpma 9 kere 9 81. 8 bölü 2 4. Kalan işlemleri yazıyorum. Eksi 5 artı 4. Son olarak da kalan işlemleri eğer herhangi bir sıkıntı yoksa soldan sağa doğru yapıyoruz. 81'den 5 çıkarıyorum. 81'den 5 çıkartıyorum. Kaç olacak? 76 oluyor. Daha sonra bu 76'ya da 4 eklediğimizde sonucumuz 80, yani yanıtımız C seçeneği oldu. İkinci soru dağılma özelliği ile ilgili bir şey. Çarpma işleminin toplama işlemi üzerindeki dağılma özelliği. Soldan dağıtıyorum. Arkadaşlar 25 ile bu sayıyı çarpmışım. Kaçı çarpmışım ben? 32'yi. Öyleyse kare yerine 32 yazmam lazım. Bir de 27 ile 19'u çarpmışım ve bunları en son toplamışım. Gördüğünüz üzere bunların hepsi var. Sadece 32 yok. Diğer alt işlemde de yine çarpma işleminin toplamaya göre soldan dağılması var. 14 ve 8'i çarpmışız. Bu var. 14 ile 25'i çarpmamız lazım. Öyleyse buraya 25 yazmamız lazım. Bize ise kare ile üçgenin çarpımı soruluyor. Yani 32 ve 25'in çarpımı. Bu işlemin sonucu da 800 olacak. Yani yanıtımız D seçeneği arkadaşlar. 3 numaralı soru. Hangisi 84'ün doğal sayı çarpanlarından biri değildir? 84'ün çarpanları 84 çarpı 1. Sonra yavaş yavaş arttırıyoruz arkadaşlar buradaki sayıyı. 2 çarpı 42. 3'e bölünüyor mu? 8 4 daha 12. Evet, 3'e bölünüyor. Öyleyse 3'e bölelim. 8'in içinde 3 kaç defa var? 2 kere. 24'te 3 8 defa var. 4'e böldüğümüzde 21. 5'e bölünmüyor. 6'ya böldüğümüzde 14 oluyor.
7'ye böldüğümüzde ise arkadaşlar 12 oluyor. Bakalım hangileri var? 6 var, 7 var, 14 var. Fakat 16 bu sayının çarpanlarından değil. Yanıtımız D seçeneği. Dördüncü soru. Bir kırtasiyede satılan ürünler ve fiyatları verilmiş. Aycan parasının tamamını harcayarak 2 tane kalem almış. 2 tane bundan almış. 4 tane silgi almış ve 1 tane defter almış. Peki Aycan'ın parasını bulalım öyleyse. 2 kalem kaç para? 50 TL. 4 silgi kaç para? 60 lira. Ve bir defterde 40 lira. Toplamda kaç para ödemiş oldu? 150 TL. Demek ki Aycan'ın parası 150 liraymış. Şimdi en az tamamını bitirmek istiyoruz. En az kaç tane ürün alabilir diye sorulmuş. En az ürün alabilmek için pahalı olan üründen daha fazla almamız lazım. Mümkün olduğunca fazla defter alalım. Kaç tane defter alabiliriz arkadaşlar 150 liranın içerisinden? 150'nin içerisinde 40'tan 3 tane var. Yani 3 tane defter alabiliriz. Peki 3 defter aldıktan sonra kaç parası kalacak? 30 TL'si artacak. Bu 30 TL ile bir tane kalem alırsak paramız bir tane daha 5 lira daha artacak arkadaşlar. Demek ki ben bir kalem almayacağım. Kalan parayla bölünebildiği olan 2 tane silgi alacağım. Öyleyse ben 3 tane defter, 3 defter, 2 silgi, yani toplamda 5 tane ürün alırsam en az sayıda ürün alarak 150 lirayı harcamış olacağım. Yanıtımız Balıkesir seçeneği. 5 numaralı soru. Doğal sayıların yazıldığı 4 tane pul verilmiş. Bu pullardan birisi taban, diğeri üst olacak şekilde 2 tane üslü ifade oluşturacağız. Bu iki üslü ifadenin toplamının alabileceği en küçük değer istendiği için oluşturabileceğimiz en küçük arkadaşlar üslü ifadelerin değerlerine ulaşmamız lazım. Üslü ifadenin tabanı ve kuvveti arasında ben eğer kuvvete küçük bir sayı verirsem daha az sayıda rakamı çarpacağım için küçük bir değere ulaşacağım. Dolayısıyla kuvvetlere küçük olan sayıları yani 2'yi ve 3'ü vermemiz gerekir. Böylelikle kuvvetleri belirledik. Şimdi tabanlara da yine küçük sayıları elde etmek istediğim için büyük kuvvete küçük sayı, küçük kuvvete ise büyük sayı yazacağım. Neden? Eğer ben büyük kuvvete daha büyük bir sayı yazarsam bu sefer elde edeceğim değer daha fazla olacaktır arkadaşlar. 5'in karesi 25, 4'ün küpü 64 ve bu ikisinin toplamı da 89 yapıyor. Yani yanıtımız A seçeneği oluyor.
Altıncı soru, 6 bölmeye ayrılmış bir dikdörtgen gösterilmiş. Hem 3'e hem 4'e kalansız bölünenler maviye boyanıyormuş. Biz de maviye boyayalım. 3'e bölünüyor mu? Bölünüyor. 4'e bölünüyor mu? Bölünüyor. Öyleyse 60'ı boyadık. 45 3'e bölünüyor fakat 4'e bölünmüyor. 84 3'e bölünüyor. 8 4 daha 12. Ve 4'e de bölünüyor. Son iki basamak 4'ün katı. 156 arkadaşlar. Rakamları toplamı 12 3'e bölünüyor. Son iki basamak 56 4'e de bölünüyor. Maviye boyadık. Buradaki sayımız 3'e bölünüyor mu? 5 3 daha 8 1 daha 9. Evet. Fakat 4'e bölünmüyor. Buradaki sayımız da 4'e bölünüyor. Maviye bölünenleri belirledik. Hem 5'e hem 9'a bölünenler sarıya boyanacakmış. Boyayalım onları da sarıya. Bunlar 9 ve 5'e bölünüyor. Bu sayımız 9 ve 5'e bölünüyor. Bu sayımız da 9 ve 5'e bölünüyor. Rakamları toplamlarının 9 olduğunu gördük. Öyleyse son hali ne olur? Bakalım hangi seçenekte bu boyama sıralaması olacak arkadaşlar. Seçeneklerde izleyelim. İniyoruz aşağıya. Mavi sarı, mavi mavi, sarı sarı olması lazımdı. Bu ifademiz hatalı. Mavi, sarı sarı. Buradaki doğru. Buradaki yanlış, buradaki yanlış. Demek ki doğru seçeneğimiz Balıkesir seçeneğiymiş. Yedinci soru, doğal sayısı 3 ile kalansız bölünebilen bir sayı olduğuna göre arkadaşlar rakamları toplamı 3 veya 3'ün katı olmalı. 4, 7 daha kaç yapıyor? 11 yapıyor. Arkadaşlar ben böyle sorularda bazı arkadaşlarımızda işte buradan 3'ün katı elde etmek için kaç ilave etmem gerekiyor diye düşünenleri gördüm. Örneğin 11'e en az kaç ilave edersem 3'ün katı olur. Bir sayı daha ilave edersem 12 ile 3'ün katına ulaşırım. Daha sonra burada bölünebilme kuralı kadar sayı ekliyorum. Yani 12'ye ulaştım. 15 olması için 3 fazla daha eklemem lazım. 4. Sonra 18 olması için 3 daha eklemem lazım. 7. Yani yazabileceğim sayılar şunlar olmalı. Bunların toplamı da 12 ile A seçeneğine götürüyor. Bununla birlikte şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu 11'i tekrar toplarsınız. 2 ve 3 ve 3'ün katlarına ulaşmak için yine kaç eklemem lazım? 3 olması için 1 eklemem lazım. 6 olması için 4 eklemem lazım. 9 olması için 7 eklemem lazım. Bakın dikkat edin, yine aynı rakamlara ulaştım. Yani 3 ile bölünme kuralında, 9 ile bölünme kuralında tekrar toplamaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar toplamaya devam edebilirsiniz.
8 numaralı soru. Üzerinde birer doğal sayının yazılı olduğu 3 mavi 4 tane sarı kart verilmiş. Bu kartların üzerinde yazan sayıların toplamı asal sayı olan bir mavi kart ile bir sarı kart eşleştirilecekmiş. Toplamları asal sayı olmasını istiyoruz arkadaşlar. Eşleştirilmeyen sarı kartı soruyor. Şimdi bir çift sayıyla eğer başka bir çift sayıyı toplarsam ben elde edeceğim sayı yine çift olacaktır. Ve çift olan asal sayı sadece 2 olduğu için, 2'den başka çift yok olduğu için asal sayılarda ben bunu çift sayılarla eşlemeyeceğim arkadaşlar. Mesela 4 ile 3'ü eşlediğimde bir asal sayı oluşturuyorum. Yine 18'de çift bir sayıyı eşlememem lazım arkadaşlar. 18'de tek bir sayıyı eşlemem lazım. 5'i topladığımda 23 yapıyor. 17'yi topladığımızda 35 yapıyor. Demek ki 18'de 5'i eşlediğimde bir asal sayı elde ediyorum. Bakın bu eşlemeyi de yaptım. Yine aynı mantıkla tek bir sayıyla yine tek bir sayıyı toplarsam çift bir sayı elde edeceğim. Öyleyse bununla da tek bir sayıyı toplamam lazım. Bunların toplamları da 17, yine bir asal sayı elde ediyoruz. Öyleyse artan sayımız, eşleştirilmeyen sayımız 17 olmalı. Yani doğru yanıtımız D seçeneği. 9 numaralı soru. 340 sayısının en büyük asal çarpanı. Bölme algoritması yapalım arkadaşlar. 340'ı böldüm 2'ye 170, böldük 2'ye 85, böldük 5'e 17 ve böldük 17'ye 1. En büyük asal çarpanı neymiş? 17'ymiş. 105'e bölme algoritması yaptım. Böldüm 3'e 40 kaç oluyor? 35. Böldük 5'e 7. Böldük 7'ye 1. En küçük asal sayısı hangisi oluyor? 3 oluyor. Bunların toplamı sorulmuş. 17, 3 daha 20. Yanıtımız A seçeneği. Arkadaşlar burada bölme algoritması yerine çarpan ağacı da kullanabilirdiniz. Örneğin 340'ın çarpan ağacı 34 çarpı 10. Tekrar böldüğümüzde 17 çarpı 2. Bu da 2 çarpı 5. En büyük asal çarpanı 17 oldu. Doğrudan bu şekilde de görebiliyorsunuz arkadaşlar. 6 ile 8 sayılarının ortak katlarından kaç tanesi 40 ile 100 arasındadır? Önce en küçük olanını belirleyelim. 6 ve 8'in katlarını yazalım. 6, 12, 18, 24 diye devam etti. Bu da 8, 16, 24 diye devam etti. En küçük olan ortak katları 24 oldu. Şimdi belirlediğimiz bu en küçük ortak katın katları da 6 ve 8'in ortak katı olacaktır. Öyleyse 24'ün katlarını alalım. 24, 48, 3 katı 72, 4 katı 96, 5 katı 120. Hangileri 40 ile 100 arasında? 3 tanesi 40 ile 100 arasında. Öyleyse yanıtımız C seçeneği oldu.
11 numaralı soru. A birleşim B sorulmuş. Farklı olan elemanları yazalım arkadaşlar. Örneğin 2 var. 5 var. 5 hem burada var hem burada var. Bir tane yazmamız yeterli olur. 9 var. 8 var. Yazalım. 8, 9, 13 var ama 2 tane var. Bir tane yazmamız yeterli. 9'u da bir tane yazmamız yeterli. Ve 21 var. Öyleyse ortak elemanlarımız bunlar. 2, 5, 8, 9, 13, 21. Yanıtımız D seçeneği oldu. 12 numaralı soru. Hangisi yanlıştır? A'nın eleman sayısı. Arkadaşlar A kümesi, bakın bu yuvarlak içerisinde kalan elemanlar kaç tane var? 3 tane var. Demek ki bu ifademiz yanlış arkadaşlar. B ifadesine baktığımızda B'nin eleman sayısı yuvarlağımız bu şekilde. Bunun içinde kaç tane eleman var? 3 tane var. Demek ki bu ifademiz doğru. A kesişim B, yani her ikisinin de ortak olan yerleri şurası oluyor. İkisinin de ortak bölgesi. Burası M var burada, doğru. P ise A ve B birleşiminin, yani büyük olan bütün toplam kümenin içerisinde mi? Evet, bu da doğru. Yanlış olan seçenek A seçeneği. 13. soru. 18 ve 24 doğal sayı ortak bölenleri belirleyelim. 18 ve 24'ün ortak doğal sayı bölenlerini. Arkadaşlar baktığınız zaman bu 6 çarpı 3, yani bu da 6 çarpı 4. Her ikisi de 6'nın bir katı. Kalan sayıların da ortak bir böleni olmadığı için en büyük ortak doğal sayı böleninin 6 olduğunu belirliyoruz. Peki 6'ya bölünüyorsa bundan daha küçük 6'nın bölenlerine zaten bölünmez mi? Evet, bölünür. Öyleyse 6, 3 ve 2, yani kaç tane var burada? 4 tane var. 13 ve 23 arasındaki çift doğal sayılar. 14'ten başlayacağız. 14, 16, 18, 20 ve 22. Yani toplamda kaç tane var? 5 tane var. Karesi 5 ile 40 arasında olan sayılar. Hemen karelerini düşünüyorum sayıların. 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36. Toplamda kaç tane var? 4 tane var. Ve 5 ile 19 arasında 4'ün katı olan sayılar. 4'ün katlarını yazacağız. 8, 4 daha 12, 4 daha 16, 4 daha 20 ama geçmiş oluyor. Yani 3 tane de burada var. En fazla hangisinin elemanı olmuş oldu? Balıkesir seçeneğindeki L'nin. 14. soru. Şekildeki sayı doğrusunda eksi 10 ile artı 4 arası eş parçaya bölünmüş. Şimdi arkadaşlar burada eksi 10'dan artı 4'e kadar toplamda kaç tane sayı var? Biz bunu bir düşünelim. Eksi 10'dan 0'a kadar 10 tane var. 0'dan 4'e kadar da 4 tane var. Toplamda 14 tane sayı var burada. Peki kaç parçaya bölmüşüm? 7 parçaya. Öyleyse ben bu 14'ü 7'ye paylaştırmışım. İkişer ikişer arttırarak gitmişim. Öyleyse arttıralım. Eksi 8, eksi 6, eksi 4, eksi 2, 0, 2 oldu. Bize üçgen kaçtır diye sorulmuş. Yanıtımız C seçeneği oldu.
15 numaralı soru. 7 eş dikdörtgen aralarında boşluk kalmayacak, üst üste gelmeyecek şekilde sayı doğrusunda yerleştirilmiş. Bu dikdörtgenlerin sayı doğrusu üzerindeki karşılık geldikleri tam sayılardan bazıları verilmiş. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim. Özdeş dikdörtgenler burada bu kullanılmış. Burada bir uzun kenar kullanılmış, bir tane kısa kenar kullanılmış. Bir uzun bir kısa kenar kaç birimlik oluşturmuş? Eksi 4 ile eksi 1 arasındaki sayıları düşünelim. Eksi 3, eksi 2, eksi 1. Yani burada 3 tane sayı var. 3 birimlik uzunluk var. Eksi 1'den artı 3'e kadar 2 tane uzun kenar kullanılmış. Peki buradan buraya kadar kaç tane sayı var düşünelim. Eksi 1'den 0, 1, 2, 1 de 3'e kadar var. Toplamda 1, 2, 3, 4 tane birim uzunluk var. Demek ki uzun kenar buradan buraya kadar 4 birimse, 4 tane sayı kullanıldıysa bir tane uzun kenar kaç birim olmalı? 2 birim olmalı. Burası 2 birim. Kısa kenarda kaç birim kalıyor? 1 birim kalıyor arkadaşlar. Onun üzerine devam edelim. Uzun kenar 2, kısa kenar 1, kısa kenar 1. 3'ten sonra 2 tane sayı daha gidelim. 4, 5. Demek ki buradaki sayımız 5. 5'ten sonra bir sayı daha gidelim. 6. 6'dan sonra bir sayı daha gidelim. 7. Demek ki yıldızımız kaçmış? Balıkesir seçeneğindeki 7'ymiş. 16 numaralı soru hangisi doğrudur arkadaşlar? 4 tane sayımız var. Eksi 3, eksi 12, artı 4, artı 9. En küçük olan arkadaşlar borcumun olması daha kötü. Dolayısıyla eksi 12 en küçük. Peki daha sonra eksi 3. Peki 4 lira para mı daha kötü? 9 lira para mı? 4 lira para daha kötü. Sonra da 9 lira para daha kötü olacak. Böyleyse sıralamamız, böylece sıralamamız D seçeneği olacak. 17 numaralı soru. Şimdi burada sıralamayı yapabilmemiz için paydalarının veya paylarının aynı olması lazım. Ben de paydalarını eşitleyerek sıralayayım. 3 ile genişlettiğimde 15 bölü 36 oldu. Burayı 4 ile genişlettiğimde 28 bölü 36 oldu. Şimdi bu aralıkta olmalı. Şimdi aynı şekilde paydaları 36 yapacak şekilde genişlettiğimde burası 12 bölü 36 oldu. Arasında olmadı. Burayı kaç ile genişletmem lazım? 9 ile genişlettiğimizde 27 bölü 36 oldu. Arasında oldu. 6 ile genişlettiğimizde 30 bölü 36 oldu. Bunu ise 3 ile genişlettiğimizde 33 bölü 36 oldu. Yani bu ifadelerimiz de hatalı oldu. Doğru yanıtımız Balıkesir seçeneği oldu arkadaşlar. Yukarıdaki 15 ile 28'in arasında olan sayımız sadece Balıkesir seçeneğindeki pay olan 27 oldu.
18 numaralı soru. Arkadaşlar aynı işlem önceliğinde olduğu gibi parantez içerisindeki ifadeyi önce yapmalıyım. Şimdi bunu 7 bölü 3'ten 2'yi çıkartırken 2 bölü 1 şeklinde yazıp 3 ile genişletip yapan arkadaşlarımız oluyor ki bu yanlış değildir arkadaşlar. Toplamları pardon bu 3 bölü 6 bölü 3 olacaktı. Sonucumuz 1 bölü 3 olacak. Yani buradaki ifademizin sonucu 1 bölü 3. Öyleyse buradaki işlemimiz 1 bölü 3 artı 1 tam 1 bölü 4 oldu. Bunu şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Doğrudan tam sayılı kesre çevirerek de yapabilirsiniz. Fakat videomuz uzamasın diye ben o şekilde çözmeyeceğim. 1 bölü 3 ile 1 tam 1 bölü 4'ü toplayalım. Bunu 4 ile, bunu da 3 ile genişlettiğimizde paydalar eşitleniyor. Bu durumda 4 bölü 12 artı 1 tam 3 bölü 12 oluyor. Tamları topladım. Payları topladım. Paydayı aynen yazdım. Yanıtımız C seçeneği oldu. 19 numaralı soru. 39 kilogram ceviz her poşette eşit miktarda olacak şekilde paylaştırılmıştır. Hangi işlem aklımıza gelmeli? Bölme işlemi. 39'u buna böleceğim. 39 bölü 2 tam 3 bölü 5. Ben bu şekilde bölme işlemi yapamam. Öyleyse bunu ne yapmalıyım arkadaşlar? Bir bileşik kesre çevirelim. 39 aynen kalsın. Bölü 2 kere 5 10, 3 daha 13 bölü 5 yaptı. Şimdi ne yapacağım? Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Kafam karışmasın, hadi bunun da paydasına 1 yazayım. Peki ben bu durumda ne yapabiliyordum? Sadeleştirme yapabiliyordum çapraz bir şekilde. Bunun paydası 1, buranın payı 3 oldu. Şimdi paydalar 1 olduğu için doğrudan sonucu yazabilirim. 3 kere 5 15. 15 bölü 1 olacaktır. Yani bölü 1 yazmama gerek olmadığı için hiç yazmadan doğrudan çarparak sonuca ulaşıyorum. Yanıtımız Y seçeneği oldu. 20 numaralı soru yine bir bölme işlemi. Ne yapıyorduk? Bileşik kesre çeviriyorduk. 5 bölü 3 bölü 5 bölü 6 oldu. Ne yapacaktık? Bölmeyi çarpmaya çevirecektik. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Bu durumda sadeleştirme yapabiliyordum. 5'ler sadeleşti. 6 ve 3'ü sadeleştirdiğimizde burada 1, burada 2 kaldı. Zaten bunlar 1 oldu. Öyleyse sonucumuz 2 kere 1, 2. Yani yanıtımız A seçeneği olmalı. 21 numaralı soru. Uzunluğu 45 bölü 2 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin çevresi. Kısa kenarının uzunluğu 45 bölü 2'ymiş. Böyle bir dikdörtgen varmış. Burası 45 bölü 2'ymiş. Çevresini bir kez çevirmek için tel kullanılmıştır. Bu iş için metre fiyatı 10 lira olan tele toplam bu kadar lira ödenmiştir. Ne kadar para ödenmiş? Bu kadar para. Ne kadar metre fiyatı? Bu kadar. Peki ben bunu buna bölersem kaç metre tel kullanıldığını bulmaz mıyım? Bulurum. Öyleyse 1050'yi 10'a bölüyorum. 105 metre tel kullanmışım.
Peki bunun 45 bölü 2'si buraya kullanıldıysa buraya da 45 bölü 2 kullanılmayacak mı? Evet. Toplamda kaç metre kullanılmış olacak kısa kenarlara? Toplamda arkadaşlar 90 bölü 2'den 45 metre tel kısa kenarlara kullanılacak. Ben bu 45 metreyi çıkardığımda kalan 60 metre teli nereye harcamış olacağım? Uzun kenarlara harcamış olacağım. Ama bu iki uzun kenarın toplamıydı. Bize bir tanesinin uzunluğu soruluyor. Öyleyse 60'ı da 2'ye bölüyorum. Yanıtımız Balıkesir seçeneği oluyor arkadaşlar. 22 numaralı soru. Kırmızı ve mavi boyalı bölgelerin toplam uzunluğu verilmiş. Mavi boyalı uzunluk verilmiş. Ve kırmızıların uzunlukları birbirine neymiş? Eşitmiş arkadaşlar burada. Bize neyi sormuş? Kırmızılardan birinin uzunluğunu. Şimdi bu tarz sorularda nasıl yapacağız? Tamamından maviyi çıkartıp iki eşit parça olduğu için ikiye böleceğiz. Mesela ben bu soruyu size kesir olarak değil de doğal sayı olarak sorsaydım. Tamamı 10 metre olsaydı, kısa olan uzunluk 4 metre olsaydı ondan 4'ü çıkartacaktınız. Kalanı ikiye bölecektiniz değil mi? Ve burada dikkat ederseniz arkadaşlar işlem olarak hiçbir fark yok. Yani yine aynısını yapacaksınız. Tamamından 1 tam 1 bölü 2'den 4 bölü 7'yi çıkartacaksın. Önce bileşiğe çevirelim. 3 bölü 2 eksi 4 bölü 7. Bunu 7 ile bunu da 2 ile genişlettiğimde 21 bölü 14 eksi 8 bölü 14, aralarındaki fark 13 bölü 14 oldu. Şimdi bunu da 2'ye bölmem lazım. 13 bölü 14 bölü 2. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirmek için, kolaylaştırmak için paydasına 1 yazdım. 13 bölü 14 çarpı 1 bölü 2. Doğrudan çarpıyorum. 13 bölü 28. Yanıtımız A seçeneği. 23 numaralı soru. Boyalı bölgeler hangi kesir temsil eder diyor. Kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane burada var. 1, 2, 3, 4 tane burada var. 6 çarpı 4, 24 parça var. Paydamız 24. Peki kaç tanesi boyalı? 2, 4, 6, 8, 9 tanesi boyalı. Sadeleştirelim. 3 ile böldüğümüzde 3 bölü 8 oldu. Şimdi ben bunu ondalık gösterimle gösterebilmem için paydasını 10, 100 veya 1000 yapmam lazım. Bunun için de 125'te genişletiyorum. 3'ü 125 ile genişlettiğimizde 375. Paydamız da 1000 oldu. Şimdi ne yapacaktım? Yukarıdaki sayıyı aynen yazıyorum. 375. Sonra paydadaki sıfır sayısı kadar virgülün sağında rakam olacak şekilde virgülü koyuyorum. 3 tane rakam var. Zaten burada da var 3 tane rakam. Eksik olan basamağı da sıfırla tamamladık. Demek ki yanıtımız Balıkesir seçeneğiymiş. 24 numaralı soru. Çözümlenişi sorulmuş arkadaşlar böyle durumlarda. Nasıl yapacağız? 4 ile bulunduğu rakamı yazıyoruz. Ben 24 numaralı soru çözümleme istemiş. Arkadaşlar ne yapıyorduk çözümlemede? Sayı değeriyle bulunduğu basamağın değerini çarpıyorduk. 4 sayısı birler basamağında. Öyleyse 4 çarpı 1 olmalı. 5 sayısı onda birler basamağında. Öyleyse 5 ile 0,1'i çarpmalıyız. Şimdi bakın dikkat edin, 0,1'i çarpıyorum 5 ile. Bir de 3 sayısı var. 3 ile de neyi çarpmamız lazım? 0,001 sayısını çarpmamız lazım. Dikkat ederseniz 3 rakamının bulunduğu yere 1 yazdım. Kalanlar 0 oldu. Mesela 4 rakamının bulunduğu yere 1 yazdım. Kalan yerler umursanmadı. 5 rakamının bulunduğu yere 1 yazdım. Diğerleri 0 oldu. Bu şekilde ayrı ayrı inceledik ve bunların toplamı olan basamak seçenek hangisinde var? C seçeneğinde var. Yanıtımız C seçeneği oldu. 25 numaralı soru. Ondalık gösterimlerle çarpma işleminde hiç virgül yokmuş gibi işlemi yazalım. 128 ve 15'i çarpıyormuş gibi düşünüyoruz. 8 kere 5 40. 5 kere 2 10. 4 de elden geldi. 14'ün 4'ü elde var. 1. 5 kere 1 5. 1 de elde 6 oldu. 1 kere 128 128. Toplamları 0, 2, 6, 2 daha 8, 1 de elden geldi 9. 192, 1920 oldu. Virgülden sonra toplamda kaç tane rakam var? 1, 2, 3. Öyleyse burada da 3 tane rakam olsun. Burada 1 olur. Burada 2 tane rakam olur. Burada 3 tane rakam olur. Öyleyse 1,920 olmalı. Biliyorum ki ben virgülden sonraki sıfırın bir önemi yok. Öyleyse yanıtımız C seçeneği olmalı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sonuna kadar sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim ve hepinize sağlıklı günler dilerim.